Şimdi kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayan şeylerden birisi de gülüşümüzün, gülümsememizin güzel olması. Şimdi birçok insan belki gülümserken bu şekilde gülümseyebilir. Bunun sebebi de belki de dişlerinden hoşlanmadığı için olabilir. Günümüzde gülüş tasarımı adı altında bir sıra tedavi yöntemleri var. Diş hekimleri tarafından uygulanıyor. Tansu Erakman da bugün bize bu tedaviden bahsedecek. Nasıl yapılıyor, kimlere uygulanır, zor bir tedavi midir? Dinliyoruz.
Gülüş tasarımı deyince ilk akla gelen şey sadece dişlerin diziliminin değiştiği veya düzeltildiği olarak gözümüze çarpıyor. Fakat aslında gülüş tasarımı dediğimiz şey de sadece dişler değil, diş etlerinin durumu, dudaklar ve genel yüz hatları bütün bu gülüş tasarımı tedavi konseptinin içinde yer alır. Gülüş tasarımında sadece dişlerin düzgün dizilmesi yetmez, diş etlerinin de seviyelendirmesi yani gingivoplasti işlemi de yapmak gerekir. Bunu halk arasında pembe estetik diye de biliyoruz. Hani dişlerin estetiği beyaz estetik, diş etinin estetiği pembe estetik olarak gözümüzün önüne geliyor veya düşünüyoruz. Gülüş tasarımı yaparken insanların en büyük ikilemi şu oluyor. Acaba hani ben bütün dişlerimi kestirip küçültüp bu işlemi yaptırmalı mıyım? Bunun bir zararı var mı diye akıllara geliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz eskiden metal destekli porselenler yaptığımız dönemlerde ki hala şu anda da çok nadiren de olsa yapılmakta. Dişlerin kaplamalarını tek tek yapamıyorduk. Yani bir dişin kaplaması yan yana geldiği zaman biz bunları metalin doğasından gereği, döküm işlemlerinin zorluğundan dolayı yapışık bir şekilde yapmak durumunda kalıyorduk. Fakat şu anda artık CAD-CAM teknolojisinin de hayatımıza girmesiyle beraber dijital diş hekimliği konsepti adı altında gülüş tasarımını tek tek zirkonlar şeklinde kaplama halinde yapabiliyoruz. Yani siz gülüş tasarımı bittikten sonra dişlerinizi kullanırken dişlerin arasını diş ipiyle tek tek temizleyebiliyorsunuz. Bunun nasıl bir önemi var? Bunun şöyle bir önemi var. Bir kere doğalda da zaten dişler yapışık değildir birbirine. Birbirinden ayrıdır. Dolayısıyla biz de doğayı taklit etmemiz gerektiği için dişleri de ayrı ayrı yapmamız gerekiyor. Ayrı ayrı derken ayrık anlamında söylemiyorum tabii ki. Diğer bir husus gülüş tasarımında biraz önce bahsettiğimiz diş eti estetiği. Şimdi baktığımız zaman biz çok güzel dişler bile yapsak bir kişinin diş etleri seviyesi farklıysa Yüksek olması gereken yerde alçak veya hizalı olması gereken yerde karmaşık bir şekilde duruyorsa güzel bir görüntü elde edemiyoruz. Yani bir bakıyoruz, dişler güzel, evet hoş ama bir terslik var. Acaba nasıl bir terslik var? İşte böyle diş etinde bir terslik var. Bunun için de gingivoplasti işlemini yapıyoruz. Gingivoplasti işlemi oldukça basit bir işlemdir. Normal bisturi kesisiyle de yapılabilir, lazerle de yapılabilir, koterize edilerek de yapılır. Bunun yöntemini doktor karar verir. Artılarını ve eksilerini hastaya anlattıktan sonra o yöntemle diş eti estetiği de yapılır. Özet olarak şunu söyleyelim. Gülüşünüzden memnun değilseniz, eğer bu sizin ruh sağlığınızı etkiliyorsa, yani canınızı sıkıyorsa ve moralinizi bozuyorsa, dişlerinizde yeniden bir gülüş sahibi olmak istiyorsanız, bu sizin kariyerinizde ve özel hayatınızda özellikle çok etkilidir. Özgüvenli bir gülüş. Bunu sakın unutmayın. Mutlaka gülüş tasarımını düşünün diyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Uzman doktor Tansu Erakman gülüş tasarımını çok güzel ve keyifli bir şekilde anlattı, paylaştı bizimle. Şimdi ise efendim.